Ama rölantide bayağı bir az geliyor sesi. Ne diyorsun?
Aynen.
Niye öyle?
İyi bence. Değil mi?
Baksana abi, rölantide çok tatlı bir sesi var. Abi çok güzel ya. Polis gaz ver dese. Aa, direkt patlatıyor Oğuzhan.
Bir şey.
Ha? Açayım mı gazı?
Yanımda susturucu taşımam lazım.
Gazı açayım mı? Abi fena. Of. Çok iyi ya. Bak ya. Ya görüyor musun?
İşte orası mı var?
Ya böyle bir olamaz ya. Küfür etmeyeyim diyorum da. Lavuk nereden geçiyor ya?
Kahve içelim. Ondan sonra girelim. Çek kartısını gel. Gir gir şuraya girelim.
Kırmızı yanıyor.
Ya yansın anasını.
Oğlum var mı kamera? Kamera var baksana.
Rosu gibi düştük ama.
Kamera var. Abi ben böyle bir şey görmedim. Bak nasıl geçiyor yanımdan, görüyor musun? İn hadi in. Vallahi billahi. Ayar oluyorum ya. Oğlum burası ne ya? <laughs> Nasıl bir ortama getirdin bizi?
Nereye düştük abi biz? Hangi
Pick up my body, join the floor.
İçmedi, oturmuyor mu?
Oturuyordur be, otursun o. Ben gidip şu motora bir bakayım.
Tamam sen çek. Biz buradayız o zaman.
Tamam siz burada durun. Ben gidip bir motora bakıp geleyim. Merhabalar. Biliyorsunuz dün Orhan Kazdal Bey'e bir motosiklet almıştık. <laughs> Tövbe yarabbim. Motor aldık. Motor. Şu motoru bir şöyle bir göstereyim. Bakın şurası şuradan kırılmış. Ön far gitmiş. Şurası kırılmış. Yani bildiğin düşmüş böyle zaten. Şuralar çizilmiş. İşte manette çizik var. Gidon topuzunda bir şey yok. Ayna çizilmiş. Onun haricinde şurası komple çizilmiş. Burası da gitmiş. Aynı şekilde burası da. Şurası da kırılmış.
Abi siz bunu fiyatlandırmasını bekliyorsunuz.
Evet, onun fiyatlandırmasını bekliyoruz. Çıkmış mı?
Daha çıkartamadım. Ben de yemeğe gideceğim. İsterseniz bana şeyinizi verin, telefonunuzu verin. Ben size WhatsApp'tan yollayayım.
Yani arkadaşlar nazara geldi diyelim arkadaşımız. İşte motosikletin hali bu. Şu çamurlukta da bir sıkıntı var. Kaza anının videosu da var. Güvenlik kamerasından. Bunları koyacağız. Çok büyük geçmiş olsun. Sıfır motosiklet de daha biliyorsunuz. Yani bir gün geçmedi. Motosiklet bu hale geldi arkadaşlar. Neyse çok şükür kendisinde bir şey yok. Sağlığı saati iyi. Bir hastaneye de götüreceğiz. Hastanede bir baktıracağız ona. Falan filan derken.
Vay be. Burada da siyah bir MT9 var. Bizim R6 ile Speed de burada.
Abi takaslayalım hemen.
Neyi takaslayalım?
MT9'u şey senin RS'i.
Triumph'ı mı? Egzoz var mı bunda?
Yok.
Abi ben bunu görünce hoşuma gitti ya.
Siyah mı?
Siyah aynısı vardı.
Ne abi, led mi? Ben sordum.
Aynen led yapmıştım. Güzel olmuştu. Bendeki efsane gözüküyordu.
Tesisatın komple değişmesi gerektiğini söyledi abi.
Yok abi hikaye öyle bir şey yok ya. Bak ben sana göstereyim.
Evet maşallah abi.
Baksana be şuna.
Baksana be.
Güzelliğe bakar mısın bak.
LED falan.
Akrapovic'i görüyor musun?
Evet, titanyum.
Ve şey susturucusu da yoktu yani. Çıkarmıştım. Storm Grip. Şu köşedeki gidon topuzlarına kadar hepsini orijinal taktırmıştım. Yok Storm Grip şart. Müthiş yani. O olması lazım. Çok güzel motordu ama hayırlı uğurlu olsun. Kazası belası sür dayı.
2020 4000'ini aldım. Çanakkale'den gittik aldık.
Hı hı.
Yani 100 kaça aldık? 107'ye geldi. Çok uygun aldım ben.
Paraya bak ya. Ben aldığımda o zamanlar üzerinde egzoz vardı. 2300 kilometredeydi. 57.000 TL'ye almıştım. 57.000 aldım. Sonrasında da 84.000 liraya sattım. Bir sene kullandım galiba. Çok ucuza verdim. Niye bilmiyorum ama. Abi MT-10'a bakar mısın ya? Çok güzel be.
Bu da beni çekmiyor biliyor musun?
He?
Beni çekmiyor. Seninki mi bu mu? Seninki mi senin?
Abi bilmiyorum.
Hoş geliyor bana.
O karışık ya. Şimdi tamam speedle bunu. Uf, bu fena işte be. Abi R1'e bakar mısın? R1 de çok güzel ya. Uf, bu da yeni kasa. 2020 R6. Arkadaşlar kasaya bakar mısınız depoya? Üf. Ama ben buna bayıldım abi. Bakar mısın? Yeni kasa R1. Çok güzelmiş be Oğuzhan. Alamaz mısın bundan bir tane? Çok şükür bir şey yok. Çizilseydi kafayı yerdi çünkü. Vallahi kafayı yerdi. Ceketinde ufak bir çizik var ama o da artık olsun. Çok şükür kendine bir şey olmadı arkadaşlar. Yani çok şükür kendisine bir şey olmadı. MT-10 gerçekten başka bir motosiklet ya. Ne kadarmış? 5500 kilometre 165.000 abi. Paraya bakar mısın Oğuzhan? 165.000 diyor ya. MT-10 SP.
Kaç para değil?
165.000. Ama Rölanti'de bayağı bir az geliyor sesi. Ne diyorsun?
Aynen.
Niye öyle?
İyi bence. Değil mi?
Baksana abi Rölanti'de çok tatlı bir sesi var. Abi çok güzel ya. Polis gaz ver dese. Aa, direkt patlatıyor Oğuzhan.
Gittim şey.
Ha? Açayım mı gazı?
Yanımda susturucu taşımam lazım.
Gazı açayım mı?
Abi fena. Of. Çok iyi ya. Oo Emre abi merhaba.
Mesaj attım ama o kadar yoğunsun ki.
Abi estağfurullah, nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
İyilik sağlık abi. Bir arkadaş kaza yaptı.
Aa.
Aynen Orhan. Nmax aldı ya.
Evet, lacivert gününü izledim videonu.
Aynen o bugün kaza yaptı. Orhan arıyor, gel gidelim. Çocuk kaza yaptı. Alo geldim.
Hadi gelin hadi.
Tamam. Tamam geldim. <laughs>
Psikolojim bozuldu yüzünden.
Tamam tamam geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar durum böyle. Yani nazara geldi çocuk. Ondan sonra scooter'u patladı. Kaza videosunu da koyarız. <laughs> Tövbe yarabbim. Nereye gitti bu çocuk? He? Kanka izledin değil mi?
Motor mu vurdu sana?
Rosti'sin sen be.
Motor mu vurdu sana?
Orhancığım tekrardan geçmiş olsun. Çok şükür sana bir şey olmadı. İçeride ne var? Pirzola. Çekiyor. Güzelsin babuş. <laughs> Rossi gibi düştü arkadaşlar. Bunun muhabbetini yapıyor. Abi çok güzel. Ne var? Patlıcan var. Oo, eldiven yoktu değil mi senin elinde?
Oğlum Allah'tan kaskımda bir şey yok. Kaskı komple inceledim.
Buradan çektir.
Yok yok.
Çektir buradan.
Ismarlayacağım ya.
Hayır hayır buradan çektir. Al.
Daha yemedik, yemedik.
Oğlum şuradan teması çektir şuradan. Ben bir çorba içeceğim varsa. Bakayım ne var.
Yeni makine mi alacaksın?
Speed'in yenisini alacağım. Bende de vardı Speed de.
Ha, yenisini alacağım. Bu kasa daha güzel bence.
Ya bu güzel. Yani şeyi bozuldu.
Arkadan egzoz.
Egzoz yana geldi. Farlar bozuldu ama
Egzoz güzel ama benim hoşuma gitti abi egzoza.
güzeldi. Canlı görmek lazım.
Bence bu daha güzel.
Evet canlı. İnşallah bakalım. TR'de tek olacaksın galiba.
Ha?
Türkiye'de tek olursun. Var mı alan başka düşünen?
Var. İki tane geliyor şimdi.
Arkadaki egzozun sesleri daha güzel, daha estetik.
Satıldı. Geliyor dediler ama daha gelmedi hala.
Acayip bir şey olur abi, bilmiyorum ya.
He.
Hayırlısı olsun. Yok arkadaş da bu işte.
Ha biliyorum. Resimden videodan
Aynen. <laughs> Bugün düştü. Çok şükür bir şey yok. Orhan. Emre abi.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Versene bana orada.
Aa, sende bir şey yok dediler. İyi misin?
Vallahi iyiyim abi, çok şükür ya.
Motoru s**t. Bir şey olmaz. Yerine geliyor yenisi.
Motoru siktir ettim abi aşağıda zaten.
İyi yaptın. Sana bir şey olmaz.
Motoru siktir ettik abi.
Mühim olan.
Şu motora dokunma da önemli olan kask.
Aynen.
<laughs>
Sen bu kaskı dokunuyor sanki biraz.
Kaskında çok şükür bir şey yok ya.
Ha? Kaskımda bir şey yok çok şükür.
Ettiğim videolardan bir kolaj yap.
Hı hı.
Yemin ediyorum çok izlenir. O Ferrari.
Abi o zamanlar ses kötüydü. Sesi çözdüm şu anda. Bu sefer lastik yok.
Ferrari güzeldi çünkü yani.
Lastiği de bir yapalım, ondan sonra bir toplu bir şekilde çıkalım.
GS var. GS var.
Baksana AKRAPOVİC geçti.
Bundan da vardı bende.
Emre abi yenisini alacakmış.
Neyin?
Bunun yenisini.
Bunun sipariş verdim de bakalım gelirse inşallah.
1200.
Aha.
Ha, iyi iyi. Hayırlı olsun abi şimdiden.
İnşallah bakalım.
Vay be.
Vlog çekiyor musun?
Yok. Vlogcuların yanından geçiyoruz biz.
<laughs> Fena geçiyor ama.
Bol bol küfür ettiriyoruz.
Tanıtımını yapsın ya.
Ha? Bol bol küfür ettiriyoruz.
Tanıtımını yapsın ya.
Yok ya, yok.
Ha?
O yürüsün ya. Ben ona diyorum çok izleniyor ama sallıyor biraz.
Sağ ol abi. Yok estağfurullah ya.
Abi ben de çekeceğim. Bana 10 yıldır söylüyor arkadaşlarım, abilerim de.
Aha.
Ben hiç çekmiyordum. Sağ olsun. Bu bir zehri verdi bana da çekeceğim.
Herkes yürüyor. Motora bin.
Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi biz de gidelim o zaman. Emre abilerle de güzel bir sohbet gerçekleştirdikten sonra. Biz de o zaman bir hastaneye götüreyim Orhan'ı. Aa, R6'ya bak nasıl ses çıkartıyor. Bir cezayı da görelim seni. Bu egzoza var ya. Oha bayağı ses çıkıyor lan. Gaz ver gaz. Orhan yap şu interneti be abi. Intercom'u yapma abi. Bak bak Triumph'a bak. Vay. Bir tane hastane bulup hastaneye gitmemiz lazım da nereye gideceğiz? Çalıştıralım bakalım.
Adam artık monokapak takmıyor. Manita almış ebebekten. <laughs> Ya çok seviyorum bunu. Çok hızlı bu var ya bu. Vay ya. Ulan bir motor aldık. Akşamleyin gezecektik. Göz değil mi ya? Nazar abi göz. Kubi kaskım nasıl duruyor?
Kaskın güzel duruyor.
Şimdi bir de siyah vizörü alayım 3 gün sonra. Rapordan sonra göreceğim mi işe?
Abi benzinim az ama yavaş yavaş gidersem. Oo burası bayağı yüksekmiş ya.
Kanka ne yapıyorsun? Oradan çıkamazsın. Geri geri. Geri oradan o. Geri geri kankacığım. Bak yanlış oradan motoru düşürürsün.
Tamam tamam biliyoruz.
<laughs> Hadi abi bizi bekletme. Hadi Kubi dur oradan.
Oğlum burası da öyle bir yer ki.
Ne yaptı ya? Trafik yaptın orada. Bak meseler var. Hadi abi.
Küçücük küçücük çocuğa korona testi yapmaya çalışıyorlar gözümün önünde.
Abi hadi gel. Hızlı hareket et.
Tamam abi. Çık çık, benzinim çok az, lastik de çok kötü. Neredesiniz ya?
Hadi abi düz gel sen göreceksin. Düz gel.
Bekle bekle, kopuyor. Bu kadar mı lan bunun mesafesi?
Hadi. Yok abi. Çeker çeker.
Abi çekmiyor, nasıl bir mesafe bu? Abi lastiğim çok kötü, ben direkt eve uğratacağım kendimi.
Lastiği nasıl şimdi ne alakası var?
Kardeşim patlayabilir, şekli bozuldu, anladın mı?
Lan oğlum ne olacak o lastik? Neyini patlayacak? Şey olmaz. Normal kullandığı zaman hiçbir şey olmaz o lastik.
Oğlum ortadan bozuyor bayağı.
Abi o siyah olan bir şey değil. Sen onu 10 dakika, 3-5 dakika artık yak, yine patlamaz.
Allah Allah, emin misin? 3-5 dakikadan bahsediyorsun.
Ya bir dakika diyelim, motoru çıkartmıyorum da.
Ben çünkü daha önce başıma geldi bir kez de.
Ya senin canın sıkıldı kanka ya.
Kankacım geç artık, unut onları da düzelecek. Canın sıkılmış olabilir. Kazadır, olur.
Ya olur da abi daha motoru bile binemeden amına. Allah büyükler bak.
Amin, aynen. Motora binemeden olması tabii çok tatsız bir olay da.
Soldan gel.
Geliyorum. 36 kilometre gösteriyor ama yani
36 kilometre gider mi abi?
abi gider. Bak gitmez demiyorum ama yani ne gerek var şimdi? Oldu da kaldık diyelim abi, al. Baksana bir anda düşüyor tekrardan. Sağdan girmiyoruz değil mi?
Yok yok devam.
Acıbadem yazıyor çünkü, o yüzden. Acaba var mıdır GSX-S burada ya? Aytemiz var. Aytemizden alacağız.
Aytemizden alma abi. Aytemizden al. Ananı rahat ver ya.
Dayı görmüyor musun bizi?
Artistlik yapıyor bir de amına.
Dur.
Abi Aytemizden benzin mi alınır? Shell'den alsana yani.
Yok mu?
Aytemizle eve motoru bozacaksın ya. LPG al, LPG. Abi ileride Shell var ya.
Shell yok mu?
Ne fark eder benzin ya.
Abi yok.
Aytemizden oğlum ben hayatımda ne nefret yaşayan almam. Ya alsan olur oğlum, bu benzini yok adamın. Abi var benzin şu an 30 kilometre diyor bak.
Oraya kadar götür, 30 kilometre ileride var mıdır işte?